Hello arkadaşlar, sizlerle merhaba diyorum. Yine arkadaşlar dün dedim. Bugün sizlerle dünkü videoda bugünkü videoda 2 günlük videoda 23 dakikalık 34 saniyelik videoda şöyle dedim. Akşam video çekeceğim diye size söz verdim. Arkadaşlar bizim bir işimiz vardı. Çok ufak bir işimiz. Onu yaptım. YouTuber'lıkla ilgili bir işim vardı. Şimdi şöyle başlıyoruz. Biraz geç kalmış olabilirim. Geç kaldıysam buradan hepinizden pardon diyorum. Cidden unutmadım arkadaşlar. Sözümü tuttum. Şimdi bunu bir günlük çekeceğiz arkadaşlar. Bir gün çekeceğiz. İki gün çekmeyeceğiz. Yine Tom. Bugün arkadaşlar neredeyse Tom'un bir tüm animasyonlarını izledim yani. Ya evet, şaka yapmıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sana vurarak geçer mi ki bu? Yok, vurarak geçmiyor. Seni şöyle bir sulayalım. Sen çiçek gibi. Zaten ressammışsın. Üstünde yıkılmış olduk. Oğlum Hank gel buraya. Biliyorsunuz ki dünkü videoda Hank'i açmıştık. İyi çalıyorsun. Ben de bunları <laughs> iyi bir bok yapayım. <laughs> Bok yapacağım onlara. Bu sefer naziyim ya. Naziyim bu sefer. Sonda yine delilik yapacaktım da neyse. He. Şişti güzel. Şunu seçeceğiz. Dur nerede? He. <laughs> Tuvaletten sıçmalık bok. Dur. Az da şundan serpelim. Biraz daha. Tamam. Tamam. <laughs> Oğlum Hank, önce sana yedireyim. Senin tipinden belli, önce sana yedireyim.
Hank oğlum ne yapıyorsunuz? Cidden komiksiniz ya. Komiksiniz. Komiksiniz. Yes. Bunlara bok da yaptık. Kanka sen önce şurayı temizle Hank. Başka temizlenecek bir yer var mı oğlum? Oğlum sen şurayı temizle oğlum. Oğlum sen şurayı temizle Angela. Özür dilerim, yemek yapmayı bırak ama şu tamam. Senin ben ananisi. Bir dakika lan. Ben bunların zaten anasıyım. <laughs> Ben neden öyle dedim la? Hayır ya. <laughs> Ya anasıyım ya da babasıyım. İkisinden biriyim. Sen burada oyna. Evet. Yarın da Bekka'yı ya da hırsızı açacağız. Hırsızı açarsam dünyayı yıkarım. Hırsız. Hırsız. Evet. Şu an herkes temizliyor. Şimdi şöyle arkadaşlar. Oğlum Angela bak. Şu ayıyı benim için temizle bak. Ayı temizle. Bak gördün mü Angela? Ne kadar da pislenmiş. Şimdi bunu bir temizle. Oğlum helal olsun lan sana bak. Daha da kirleteyim mi? Değil, temizle bak. Baba. Temizle. Hop temizle. Hop temizle. Bak. Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Din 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 kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor. Kurudum. Sana mi? Bir dakika. Kara gümrük. Bak ayıya besle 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 besle. Ayı besliyor. Ayının ağzına bak. Ayı besledik. Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Evet. Ay zayıfladı. Ay kilo alıyor. Ayı zayıflıyor. Ayı kilo alıyor.
Şuraya bakın arkadaşlar, ne kadar da komik. <laughs> Karas kumruk yanıyor. Polis beni arıyor. <laughs> Çok iyi ya. Aferin Angela, boktan bir iyi temizleme yaptın. Sort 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 sort. Heh. Oğlum 7. seviyeye geçtin. Hank. Eyvallah Hank. Vallahi eyvallah. Oğlum. Tuvaletiniz geldi, bana niye söylemiyorsunuz? Zor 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 osuruyorlar. Dur. Hepsi yeni. Hepsi yeni. Hepsi yeni arkadaşlar. Hepsi. Evet. Bam. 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 Oo. Harika. Bu hepsi. Bir dakika. Suret. Suret. Bak evet arkadaşlar, suretmiş, doğru. Aç aç aç. Abicim hep şu suretten çıkıyor. Angela seni koy. Tamamladık. Bir boya kalemi. Ginger, sen neredesin Ginger? Ginger burada arkadaşlar. Ginger'ı da koyduk. Wow, hepsi yeni dostum. Onun parçası zannedip beynimi Allah kah. Da bu Tom'unki, bu Angela'nınki. Wow, güzel. What? <laughs> Beni de koyak ben. Geçen gün şu ayı yapmıştım. Au!
Kurut kurut ayı kurut. Ayının ağzına tık. Şöyle olacak arkadaş. Ben gösteremiyorum da küçük olduğu için. Ha, tamamladık, ne verecek? Bir sabun verir. Senin bir sabunun ağzına tüküreyim. Aa, bir dakika daha, ben bu reklamdaki oyunu çok severdim. Dur bakalım, start diyek. Pam pam.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse bumbum.
Oh, yaptık. Yaptık vallahi, tekte yaptık. Çok severdim arkadaşlar, çok. Dünkü videoda tohum ekmiştik. Tohum ekmiştik. Bak. Aynı anda hareket et diyorsunuz. Ginger'ın uykusu gelmiş. Heh. Yatıralım bunları. Oğlum senin uykun gelmedi. Tamam dur. Tuvaletini yap. Zor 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 zor. Zor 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 zor. Tamamen ağızla. Tamamen ağızla. No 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 no. Bitirdim. Ne yaptın? Ne yaptın? Beyler iyi geceler. Tom, sana da ceza veriyorum, tamam mı? Sana. Sana uyku yok Tom. Sana uyku yok. Sana uyku yok. Sadece bugünlük uyuyabilirsin. Aha, bir dakika. Videoyu bitirecektik değil mi? 12 dakika olmuş. Arkadaşlar görüşürüz. Benden de bu kadar. Akşam video çekersem bir gün olacak böyle. Haydi görüşürüz. Bay bay.